İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım arkadaşlarım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın yedisi ve salı günü e, saat iki. Şimdi çekiyorum, birazdan yükleyeceğim. E, verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım tavsiyeleriniz için de. E, abonelikler ücretsizdir arkadaşlarım. E, tümünü de işaretlerseniz benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Açıklamada numaramı bıraktım. Özel ve kişiseller için arkadaşlarım e, bana ulaşabilirsiniz. E, bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. Bilginiz olsun. Ne gördüysem onu söylüyorum. E, Şimdi bakalım niyetinizde neler çıkacak. Fincanınızı açıyorum. Şöyle siz de görün fincanınızı. Bakın sizin için ağlayan bir kişi var arkadaşlarım burada. Bir bu erkek. Bu kişi böyle ayrıldığı için çok üzgün. Yapacağından geri kalmamış ama yapacaklarını yapmış. Ee, üzeceğini üzmüş. Çok şeyleri yaşatmış ama şu an ağlıyor. Siz bu kişiyi terk etmişsiniz. Arkanızdan ağlayan bir kişi var. Bir bayan bu kişiyi terk etmiş. O yüzden dolayı da engelleri de koymuş, adres de değiştirmiş, uzaklaştırma da aldırmış. Yani tamamen bu kişiyle bağlantılarının hepsini kesmiş. Ee, ama böyle erkek istiyor artık, bayan tamamen canına tak etmiş. Bir bıkkınlık var. Bu e, şu anlık bir askıda. Yani bir resmi olarak bitmemiş ama askıda olan bir olay. Ama bayan sıcak bakmıyor arkadaşlarım, onu size söyleyeyim. Büyük böyle bir kelepçeli bir tane bileziğiniz var arkadaşlarım. Ya hani mecburiyetten sattınız bunu, e, alacaksınız yerine ya da alıp gelininize takacaksınız ya da kızın, kızınıza takacaksınız. Böyle bir kelepçeli, yarı kelepçeli bir bilezik çıkmış. Ya da e, buna bir ayıttırdığınız bir yerde bir hafta on günün içinde kolunuza takılacak. Sadece bir tane uzun yolunuz var. Başka da yolunuz yok. Bir tane uzun yolunuz var. Bunun haricinde uzun uzun yol yok.
Böyle birazcık hafif böyle e, kilolu bir bayan çıkmış arkadaşlarım. Zayıf da bir erkek çıkmış. Bu kişiyle böyle önemli bir konuşma yapacaksınız. Kararınızı verip beraber yola çıkıyorsunuz. Bakın burada böyle bir konuşmanız olacak. Ondan sonra yola gidiyorsunuz. Ayaklarında bir problem olan E harfinde bir erkek var arkadaşlarım. E, F, E, H, F isminde, soy isminde. Ayaklarının böyle e, yorgunluğu geçecek ya da bir ameliyatlık bir durum olmuş. O yüzden do- dolayı ayaklarında bir problem var bu kişinin. Uzun uzun bir telefon görüşmeniz var. Hemen fincanın ucunda bir telefon görüşmeniz var arkadaşlarım. Bir heves uğruna böyle e, hayatı böyle alt üst olmuş bir kişi var. Bir erkek. Bir heves uğruna sevdiği kişiye bir yanlış yapmış bir kişi ama o kişi de onu affetmiyor. Şu an e, her ne yaparsa yapsın affetmeyeceğim diye kendi kendine söz vermiş. yirmi gün içinde arkadaşlarım hayatınız değişecek. Bambaşka yerde bulacaksınız kendinizi. Maddi, manevi, e, böyle hayatınızda çok değişimler olacak yirmi günün içinde. Parmağınıza sanki böyle bir dikiş atılmış arkadaşlar. Bir parmağınız kesilmiş, dikiş atılmış sanki böyle dikiş izi gibi bir şey var parmağınızın ucunda, kenarında. İçinize böyle ne zaman sıkıntı çökse illa böyle aklınızdaki kişiden böyle bir, bir kötü, kötü haber alıyorsunuz ya da bir kötü bir gelişmeler oluyor. Yüreğinize bir sıkıntı çökmüş. Sepetin içine çöreklenmiş bir tane yılanınız var arkadaşlarım ama daha bunu e, tam kestirememişsiniz ne olduğunu. Yani iyi niyetli mi, kötü niyetli mi size karşı neler yapıyor diye daha e, karşı aklınızdaki kişinin ne yapmak istediğinizi anlayamamışsınız. Çöreklenmiş bir sepetin içinde bir yılan var. Büyük bir beden gelinlik giyecek bir bayan var arkadaşlarım. Bu kişi böyle doksan yüz kilo var ama gelinlik giyecek bu kişi. Özel dikim böyle özel dikim bir e, gelinlik giyecek bir bayan var. İlk defa sanki böyle gelinlik giyecek, ilk defa nikaha oturacak gibi hevesli de yani böyle şeye hevesi var. Giymek için e, ısrar da edilince giy- giyecek yani bu gelinliği.
Getirip geliyorsunuz hanenize bir parayı orta yere koyuyorsunuz. Siz çalışıp parayı getiriyorsunuz. Bir erkek alıyor. Yani o paradan herkes birer parça alıp kullanıyor. E, çocuklarınız da içinde, yani çocuklarınız da kullanıyor. Siz parayı getiriyorsunuz. Herkes o paradan herkes ihtiyaçlarını karşılıyor. Bir erkeğin aklına yıllar önceki sevgilisi düşmüş. Aklına düşmüş arkadaşlarım, ne yapıyor ne ediyor diye. Ve onunla bağlantıya girmiş, telefonla görüşüyor. Yani ama bir şeyin olacağından değil ama sadece hayatını ve nerede yaşadığını merak ettiği için sadece telefon bağlantısına, yazışma olayına girişmiş. yirmi yıl belki olmuştur. Çok geçmişinde kalmış bir kişi. Herkes kendi hayatını kurmuş. Bunların ikisi de evli arkadaşlarım. Hem bayan evli hem erkek evli. Bir köklü bir dişinizi çektireceksiniz. Böyle bir kelteben çıkmış ve diş çıkmış arkadaşlarım. O dişinizi aldırttıracaksınız. Çok ağrı yapıyor. Bu aralar ağrıdan duramıyorsunuz. Bir hastalığı atlatmışsınız ama sizin için o süreç kolay olmamış arkadaşlarım. O süreci atlatmışsınız ama yani desteklerle atlatmışsınız. Bir kişilerin, ailenizin destekleriyle. Böyle bir aranızda sanki böyle gıcıklaşma gibi bir şey var. Yapma dediğiniz şeyi o karşı taraf yapmayı seviyor. Siz yapma deyince o yapıyor. Yani karşı tarafla böyle e, bir gıcıklaşmanız var ama bitmiş gitmiş ama aranızda ne duygular, e, bir duygular hissediyorsunuz birbirinize karşı ama olup olmayacağı daha meşu, meçhul. Yani e, her an her şey olabilir. Bu kişi erkek e, başka bir kişiyle evlenebilir de evlenmeyebilir de. Çünkü kararsız bir kişi, yeni bir boşanma olmuş. Bir yaşlı bir erkeğe imza attırıyorsunuz arkadaşlarım. Hem avukata gidiyorsunuz hem de e, yaşlı bir erkeğe imza atıl, yani yanında gideceksiniz. O kişi de kendi isteğiyle imza atacak. O kişi imzayı attıktan sonra şöyle derin bir nefes alacaksınız. Yani ilerisi için çok fazla çaba e, sarf etmenize gere, gerek kalmayacak. Bu kişinin faydasını göreceksiniz, zararını görmeyeceksiniz.
Başka bir şehirde başka bir yaşama geçiş yapacaksınız arkadaşlarım. Bu olduğunuz yerden çok bıkmışsınız, çok sıkılmışsınız. O şehri terk ediyorsunuz. Size iyi gelmediğine inanmışsınız artık. Yani bu bu şeyler bana yaramadı. Bu yeri terk edip gideceğim diye iki kişi yola çıkıyorsunuz. Ondan sonra yeni bir hayata geçiş yapacaksınız. Bir disiplinli bir erkek var. Bu disiplinli erkek bayağı bir sıkılmışsınız bu kişiden. Yani her konuda disiplinli. Saatli yatan, saatli kalkan, e, ütüsüz giyinmeyen mesela örnek verdim. E, her şeyi yemek saati, her şeyi belli olan bir kişi. Emirvaki yapan bir kişi. Kural, sürekli kural, kuralcı. Şöyle tabağınızı siz de görün. Böyle parlak fikirlerle kafasında lamba yanarak bir erkek gelecek. Ee, yine eski de aynı şeyi yaptığı için yine kabul etmeyeceksiniz bunun fikirlerini. Yani bu kişi açıyor, mekanı açıyor ama çalışma olayına geldim mi e, gitmek istemiyor arkadaşlarım iş olmadığı için. Yine bir teklifle size gelecek ailenin yanına, kendi hanesinin yanına e, mekan açalım diye aile reddedecek arkadaşlarım. Daha önce sanki iki tane mekan kapatmış arkasında dur- durup çalışmadığı için ve de işler kötü gittiği için. Artık mekan açılımı yok diye karşıdan bir cevap alacak. İştahınız kesilmiş. Artık böyle kaburgalarınız sayılmaya başlamış. Biriniz çok zayıflamışsınız. Yani çok aşırı böyle iştah kesikliği olduğu için bu yüzden dolayı moral bozukluğundan daha yeni yeni toparlayacaksınız. Bir senedir böyle iştah kesikliğiniz var. Bir paraya çok sıkıca, sıkışacaksınız ama minnet de etmeyeceksiniz. Yani para istemeye, e, o kişiden para istemeye minnet etmeyeceksiniz. Borçları size bırakıp gitmiş bir bayan var. Bunu erkek izleyicilerim için söylüyorum. Yani e, gamsız, arkasına bakmadan borçları size bırakmış gitmiş bir kişi var. Sizi bir şeyden, bir olaydan kurtaracak bir erkek var. Yani vicdanen dayanamayacak. Seviyor mu, vicdan mı yapıyor acaba diye bunun ikisinin arasında kalacaksınız. Sevgisi mi var yoksa e, vicdanen mi böyle yapıyor diye düşüneceksiniz. Bu kişi sizi bir yerlerden böyle bir kurtaracak. Borçtan mı kurtaracak? Yoksa çalıştığınız işi beğenmediği için buradan mı kurtaracak?
Ama zaafı olmasa, zaten sevgisi olmasa bunu yapmayacak. O yüzden sevgisi olarak size böyle adım atacak. Eski gittiğiniz yerlere bir daha gezmeye gideceksiniz arkadaşlarım siz. Bu eski, çok ama uzun yıllardır gitmediğiniz bir yerlere gideceksiniz arkadaşlarım. Bu sizin geçmişinizdeki kişiyle gitmiş olabilirsiniz. Oraları görmek istiyorsunuz ve yola gideceksiniz. Yalnız aldığınız araba, hanenize bir aya kadar bir araba giriyor ve kaskodur, sigortadır, şudur budur, elinizden bir miktar daha para çıkacak. Ee, ama içinize sinerek bu arabaya bineceksiniz. Böyle bir mavi, gece mavisi gibi. Gece mavisi gibi bir kapınızın önünde bir araba duruyor arkadaşlarım. Bugün yarın, bugün yarın sizi oyalayan bir kişi var. Para konusunda evde bir gerilim var. Yani bu para dönmüyor diye, senin yüzünden oldu diye. O yüzden dolayı bugün yarın, bugün yarın sarkmış gitmiş. Oyalıyor şu anlık bir, bir iki ay daha böyle oyalayacak ama iki ay sonra paranızı ödeyecek bir kişi var. S harfindeki bir erkeği bırakmam diyen bir er-, bayan var arkadaşlarım. Bu S harfine sımsıkı yapışmış, isminde soy isminde S harfi olan bir kişiye sımsıkı sarıl-, sarılmış. Ben bu kişiyi bırakmam diyor. Yani benim sevdiğim bir kişi, kimse de beni vazgeçirtemez diyor. Keskin kararlarınla arkadaşlarım. Bahçeniz mi, balkonunuz mu, böyle bir tarlanız mı, artık neresiyse büyük bir şemsiye, hani ulu dondurma, dondurma şemsiyeleri olur, pazarcıların böyle şemsiyeleri olur. Aynı onun gibi büyük bir şemsiye açıyorsunuz gölgelik yapmak için. Bir şemsiyeyi açmışsınız, onun altında oturuyor musunuz, masa koymuşsunuz, bir de bir şeyler yapıyorsunuz. Koşa koşa hızla elli yaşlarında bir erkek arkadaşlarım bir şey yazdırmaya gidiyor. Dilekçe gibi. Gönderici bir yerden gönderecek arkadaşlarım. Bu kağıdı yazdıracak. Ondan sonra gönderecek. Kafasında bir yer var. Ya bir farklı adrese ya da resmi bir kuruma yazı gönderecek. Sizin kendi yakınınızda, bunu bekarlar için söylüyorum. Kendi yakınınızda sizden, sizden böyle elektrik alan, gözü sizde kalan bir kişi var ama geri çevrilme olayından dolayı cesaret edemeyen bir erkek var.
Bunlar da kalkıp gelmiyorlar, çıtlatmıyorlar da burada sonra bir daha oturamayız diye gurur meselesi yaptıkları için bir kere bile dahi kapınızı çıtlatmamış ama bu kişi, bu kişi sizin apartmanınızda ya da yan tarafınızda böyle yakınınızda duran bir erkek. Genç bir erkek, hiç evlilik yapmamış. Ama aile içinde siz konuşulmuşsunuz, cesaret edememişler istemeye. Red cevabı alırsa, alırsak diye. Böyle satırlarla bir şey yapan bir erkek var. Elinde sürekli böyle bir şeyleri kesiyor sanki satırla. Yani bir kasaplık mı yoksa yeme içme yerinde mi böyle bir şeyler yapıyor? Ee, böyle çok kalabalık olan bir yerde arkadaşlarım. Bir erkek elinde böyle satırla bir şeyler yapıyor. Çok ağır olduğu için bir işi bırakacak bir bayan var arkadaşlarım. Sanki beden yorgunluğunuz var. Yani böyle bir sanki kutular, koliler işte e, çok ağır bir şeyler geliyor. Siz de bunları depoya taşıyorsunuz. Yani bir deponuz var sanki ayrıyeten oraya taşıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Bu olay, ağır olay sizi çok yormuş. Yani omuzlarınızda ağrılar ve bacaklarınızda ağrılar oluyor. on iki saat çalışıyorsunuz günde. Uzun bir çalışma saatiniz var. Üçüncü evliliğinizde de yüzünüz gülmemiş. İkisi vefat etmiş. Üçüncüde de yüzünüz gülmemiş. Bir bayan. Böyle türbanlı bir bayan çıkmış. Ee, üçüncü, üçüncü evlenmiş ama hiçbir huzur, rahat yok. Yani aslında bir yandan da kendini garantileyememiş. Üçüncü evliliğini yapmış ama yani bir onu geçindirecek bir para kalmamış. Bir evdir veya ne bileyim bir gelirdir, bir maaştır, sabit gelirdir bir şey yok. Üçüncü evliliğini de o yüzden yapmış zaten bu bayan. Ama buradan da bir şey yok, huzur bozukluğu var. Sizin gelmenizi dört gözle bekleyen böyle gözlüklü altmış yetmiş yaşlarında bir erkek var. Daha siz bir kere buraya bir ayak basmamışsınız. O yüzden sizin gelmenizi aslında çok istiyor bu kişi. Sizin hani böyle bazı kişilere tanıştırıp bir yerlere götürmek istiyorlar.
Vur elli bir kişi var arkadaşlarım burada. Yani vur elli ne demek? Yani böyle eline koluna hakim olmadan böyle e, vurur ya. O şekilde bu kişiden uzaklaşmışsınız. Yani içinizde o kişiye karşı bir sevgi kalmamış artık. Yani sevse böyle yapmaz diye size ya omuzunuza vurmuş ya yüzünüze vurmuş birkaç defa, bunu içinize sindirememişsiniz, uzaklaşıyorsunuz. Bu kişiden daha bu olay geçimsiz hale geleceğiz, birbirimize zarar vermeyelim diye uzaklaşıyorsunuz arkadaşlarım birbirinizden. Bir yere gitmesini istemiyorsunuz. Bir erkek olarak bir bayanın, ama gizli gizli annesi mi, ablası mı, arkadaşı mı oraya gizli gizli gidip geliyor ama sizin haberiniz yok. Bir iki saatin içinde her şeyi sığdırıyor. Gizli gizli görüşüyorsunuz. Bir tane kaktüs çiçeği var arkadaşlarım. Böyle saksının içinde hediye olarak size gelecek ama buna dikkat edin. Bu saksının toprağında e, getiren kişiye de güvenmeyeceksiniz. İçinde bir şey çıkartacaksınız toprağın içinde. O zamana kadar erir diye düşünerek belki kağıt sokuşturacaklar içine. O zamana kadar sulana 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 o kağıt erir gider, gider diye düşünecekler ama bu, ka bu kaktüsün içinde şey var. Bir kağıt gibi okunmuş bir dua gibi bir şey var. Bu konuda birazcık dikkatli olun. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.